Merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir kek tarifim var. Kek deyip geçmeyelim, gerçekten birkaç püf noktasına uyduğumuzda çok güzel bir sonuca ulaşacağız. Nemli nemli, çaylı, hafif tarçınlı, kakaolu, e, üzerinde fındık ve çikolata var. Siz de dilediğiniz malzemeleri kullanabilirsiniz. Çok güzel oluyor gerçekten. Çok denenen tariflerim arasında. Şimdi burada, e, birlikte detaylı olarak yapalım. Ben tüm malzemeleri hazırladım. E, yumurtanın sarısı ve beyazı ayrı ayrı çırpılacak. dört yumurta kullanıyoruz. bir su bardağı da toz şeker. E, toz şekeri ikisine paylaştırdım ve ayrı ayrı çırpıyoruz. Böyle sarılar rengi açılana kadar çırpılmış olacak. Ardından bir su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı da soğuk çay ekliyorum. E, çayın dem kısmını ekliyoruz burada. Sadece karışana kadar çırpıyoruz. Sonrasında kuru malzemeleri eleyerek ekliyoruz veya elenmiş bir şekilde, e, direkt bu karışıma ekliyoruz. iki buçuk su bardağı kadar un, e, üç yemek kaşığı kakao, bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu, bir tatlı kaşığı da tarçın koyuyoruz. Kıvamımız bu şekilde. E, bir yandan da yumurta beyazı ve şeker karışımı da böyle, e, köpük kıvamına gelmiş olacak. Yani, e, sertleşmiş bir kıvamda böyle olmalı. Ve bunu artık bu kakaolu kek karışımına ekliyoruz. Böyle yavaş yavaş ekleyelim. Hepsini bir anda eklemeyelim. Katlaya katlaya karıştıralım. Havasını kaçırmadan, söndürmeden, e, güzel köpüksü bir kıvamda olsun kek harcımız. E, böyle yumurtanın sarısını ve beyazını ayırdığımızda gerçekten çok güzel bir sonuç çıkıyor ortaya. E, kekler daha yumuşak oluyor, daha kabarık oluyor. E, böyle daha süngersi bir yapıda oluyor. Şöyle kıvamına da bakalım. Hepsini ekledikten sonra yumurta beyazlı kısmın artık bu şekilde oluyor. Şimdi ben bunu, e, genelde borcamda yapıyorum ama dilerseniz tabii ki kalıplarda da yapabilirsiniz. Üzerine böyle eğer çok malzeme koyuyorsam kekin genelde böyle düz bir tepside pişirmeyi tercih ediyorum. E, orta boy bir kare borcam kullanıyorum. Çok az, e, sıvı yağla yağladım. Tüm karışımı üzerine boşalttıktan sonra da artık üzerine dilediğiniz malzemeleri koyabilirsiniz. E, file fındık ve çikolata ekledim. Ekleyeceğim <laughs> daha doğrusu. E, çikolatalarda böyle sütlü, bitter ve karamelli çikolata vardı. O şekilde, e, üzerine karışık olarak serpiyorum. İsterseniz buraya kuru üzüm de koyabilirsiniz. Yine çok yakışıyor. Veya işte dediğim gibi farklı kuru yemişler de kullanabilirsiniz. Böyle, e, üzerine serptikten sonra fırına göndereceğim. Ben kekleri genelde, e, fansız ayarda pişiriyorum. Alt üst fansız ayar. yüz seksen derecede ısınmış fırında kürdan temiz çıkana kadar pişireceğim. Ve çok güzel kekimiz pişti.
Rengi çok güzel oldu. Ee, böyle dokusundan daha şimdiden belli yumuşacık oldu. Bu tarifi mutlaka denemelisiniz. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Çaylı kekleri e, çocukluğumdan beri çok severim. Çok sık da yaparım. E, çikolatalar böyle üzerine koyduğumuzda nemli nemli kalıyor. Dilimliyorum. Şöyle on altı dilim çıkardım. Kekin kıvamına şimdi yakından bakacağız. Nemli nemli çok güzel bir kek. Belli başlı birkaç püf noktası var söylediğim gibi, bunlara uyduğumuzda sonuç gayet güzel olacaktır. Deneyenlerden yorum da bekliyorum. İnşallah siz de beğenmişsinizdir tarifimi. Yumuşaklığını test edelim. Videonun en başında da göstermiştim. Bir de şöyle çatalla alalım. Gözenekli gözenekli. Gayet güzel bir yapıda. Bugünlük de benden bu kadar. Hoşça kalın.